Biz Paşa Luna Park olarak Dumlupınar Üniversitesi Kariyer ve Gençlik Festivali için geldik buraya. E, açılışımız on üç Mayıs, kapanışımız on dokuz Mayıs'a kadar sürecektir. Festival içerisinde etkinliklerimizle birlikte tam bir panayır havası yaşatmak amacıyla Kütahya için hizmete geldik. Yani yirmi yıllık tecrübemize dayanarak güvenilir hizmet ve güler yüzlü personelin anlayışıyla Kütahya'ya hizmet vermeye, vermekten kıvanç duyuyoruz. Şimdi on dört Mayıs'ta Umut Kaya, on beş Mayıs Kamufle, on beş Mayıs Emre Fel, on altı Mayıs son olarak Pamela geliyor sanatçı olarak. Konserlerimiz burada yapılacaktır. Programlarımız on bir kırk beşte başlayıp gece saat on iki buçuk bir arası sonlanacaktır. Bütün halkımızı bekliyoruz.
Merhaba, ben Fatma Nur, Dumlupınar Üniversitesi'nde okuyorum. on beş, on altı, on yedi Mayıs'ta konserlerimiz olacak, etkinliklerimiz olacak. Yetkililere teşekkür ederim.
Adım Hakan, soy ismim Nigiz. Mimarlık e, Fakültesinde iç mimarlık bölümü okuyorum. E, okulumuzun düzenlemiş olduğu ve yaz festivalleri e, gayet güzel, gayet eğlenceli.
Ee, Etkinlik bayağı keyifli. Bizim hoşumuza gitti açıkçası, gençler için güzel bir alan olmuş. Gayet eğlenceli. Biz çok severek geldik. Size de tavsiye ediyorum. Çok eğlenceliydi. Paşa Luna Park'ta eğlence tam gaz devam.